Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Auto Hold'un Toyota Corolla araçlardaki iki bin on dokuz iki bin yirmi araçlardaki, e, artık Vision'lara da yeni özellik olarak geldi bu Kasım ve Aralık çıkışlılara. Bunu nasıl kullanacağını söyleyeceğim sizlere. E, bunun kullanılabilmesi için Auto Hold tuşunun, e, emniyet kemerinin takılı olması gerekiyor. Kemerimi takacağım şimdi. E, kemeri takmadan basarsanız burada zaten fren, e, tutma işlemi kullanılamıyor. Sürücünün emniyet kemerinin bağlı olduğunda bağlı değil diyor. E, bu ne işe yarıyor Auto Hold? İlk önce onu söyleyeyim. Auto Hold aracınız yokuş aşağı veya bayır, e, aşağı, bayır yukarı gibi durumlarda sizin frene basmamanızı ya basmadan durmanızı veya düz yolda kırmızı ışıkta beklerken, e, ayağınızı frene dokunmadan, e, durmanızı sağlıyor. Yani bir kere dokunuyorsunuz kırmızı ışıktayken, sonra beklerken, e, ayağınızı frene dokunmanıza gerek kalmıyor. Kırmızı ışıktayken durduk, çektik ayağımızı. Auto Hold devrede ise kendisi frene basıyormuş gibi tutuyor. Zaten devreden çıkarmak için de siz bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela kırmızı ışıktan yeşil ışık yanında hareket edeceksiniz. Hareket etmek için gaza, gaza dokunduğunuz an burada, e, bırakıyor. Ben şimdi, e, araç ben şimdi, e, size nasıl kullanıldığını da örnekle göstereceğim. Şimdi buraya bastığınızda burada zaten otomatik olarak yeşil hold yazıyor. Görüyorsunuz far açma kapama düğmesinin yanında orada yeşil hold yazıyor. Bu devrede olduğunu gösteriyor. Şimdi size ben, e, bunun sürüşteki halini göstereyim. Bayır yukarı bayır aşağı olan yerleri. Şu an bulunduğum yer düz bir konum. Düz bir konumda frenimize, e, mesela şu an auto hold devrede olduğu için, e, şunu devreden çıkardım. Şimdi devreye alıyorum. Devreye aldım. Burada lambası yandı ve şurada da bir hold yazıyor. Yani bu diyor ki devrede. Şu an kullanabiliyoruz. Yeşil olan da diyor ki hemen kullanılmaya hazır durumda olduğunu söylüyor. Burada yanıyorsa ben şimdi aracım D'ye aldım. Aracımı D'ye aldım. Ben gaza dokunduğum anda buradaki hold tuşu sönecek. Bakalım şimdi yapalım bir. Evet, aracım harekete başladı. Tekrar geri alayım. Şimdi de bu bayır yukarı veya bayır aşağı olan yerlerde kullanımını göstereceğim sizlere. Hafif bayırlı bir yerde şu an otopark çıkışındayım. Burada mesela durmamı gerektirecek bir durum oldu veya herhangi bir ışıkta bekliyorum. Şimdi frene dokunuyorum. Dokunduğumda bakın buradaki hold devreye girdi. Ayağım frende değil ve şu an çok yokuş bir yerde böyle bekliyorum. Çok da beklemeyeyim, gelen giden olabilir.
Evet, bu kadar. Dokunduğunuzda zaten e, gaza dokunduğunuzda devreden çıkıyor kendisi. Auto Hold'la alakalı son bir şey daha söyleyeyim. Ondan sonra video, videomuzu bitirelim. Ee, bunu aracı her çalıştırdığımızda kemerin takılı olması ve ondan sonra buraya basmamız gerek. Ondan yoksa e, kendisi her çalıştırdığımızda otomatik olarak devreye girmiyor maalesef. E, hep devrede olsa aslında daha iyi olurdu. Ama öyle bir özellik yok. Diğer Volkswagen araçlarda da veya işte V A G grubu araçlarda da maalesef böyle bir özellik yok. E, illa siz e, arabayı çalıştırdıktan sonra, kemerinizi taktıktan sonra devreye kendiniz manuel olarak elinizle almanız gerekiyor. Ondan sonra devreye giriyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olursanız da sevinirim. İyi günler dilerim.